Arkadaşlar merhaba. Ee, ilk önce şunu belirteyim. Hani bu tip videoları çekiyorum. Neden? Bir şekilde işinize yarıyor. Abone olmamanıza ya da beğenmemenizi anlayamıyorum inanın. Hani bir şekilde işini yani arkadaşlarımızın yaradığını düşünüyorum yaptığım videoların. Şöyle yapalım. Bugün neyi anlatacağız? Yani e, onu anlatayım size de. Şimdi iki arkadaş yemek yedi ya da e, ortak e, gelen işte yüz liranın elli lirasını ben ödeyeceğim. elli lirasını sen öde. Ya da işte e, elli lira, e, yüz liranın elli lirasını nakit vereceğim. elli lirasını da kredi kartıyla ödeyeceğim gibi. Ya da işte on lira olarak düşünün rakamı. Büyütmeyelim çok fazla. Arkadaşlar on lira yazdım. Kısım bir yemek tuşuna bastım. Kredi kartı tuşuna bastım. Burada direkt devam ettiğinizde on lirayı direkt kredi kartını yoklar. Eğer kredi kartında on lira limit varsa çekecektir. Ama dedim ya işte iki kişi ortak ödeyeceğiz. İki tane kartımız var ayrı ayrı. İşte beş lirasını bundan, beş lirasını bundan çekmemiz gerekiyor. Ya da müşterinin iki kartı var. beş lira birinde var, beş lira birinde var. beş lira ondan, beş lira ondan çekmemiz gerekiyor. Arkadaşlar fiyatı yazdım. on lira yemek ya da işte neyse sattığınız ürün bastım. Kredi kartına bastım. Kartı okutun dedi. Buradan geri çıkıyoruz arkadaşlar iptalle. Kalan ödeme kısmına geldim. Burada beş lira yazıyorum. Onaylıyorum. Kartı okutun dedi. Arkadaşlar burada önce müşterimizin ilk verdiği kartı deniyorum. Ya da ilk arkadaşın çekmemiz gereken beş lirasını deniyorum. Satışı onayladım. Şifremi girdim. Onayladım. Şifre onaylandı arkadaşlar. Bağlantı kuruldu. Onayladı. Kartı çıkartın dedi. Silip çıkartmayacaktır arkadaşlar. Bakın on liraydı. beş lirasını çektik. beş lira geri kaldı. İlk kartımızı çektik. Şimdi ikinci kartımız için arkadaşlar yine beş lira yazdım. Kredi kartına bastım. Kartı okutun dedi. Diğer kartımı okutuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi satış ekranına düştü. Onaylıyorum. Diğer kartımın şifresini de giriyorum arkadaşlar. Onayladım. <coughs> İşlemi bitirdi arkadaşlar. Bakın zaten devam ediyor. Bakın arkadaşlar her iki farklı kart. Bakın. Her iki farklı kartın silibi de burada. Gördüğünüz gibi bakın bir kartın sonu yirmi sekiz yirmi sekiz, diğer kart yetmiş bir doksan beş. Fişi sonlandırdı. Diğer çıkan bakın iki tane silip de müşterilere ayrı ayrı verebilirsiniz arkadaşlar. Bakın iki ayrı silip, iki ayrı karta ait. beş lira, yetmiş bir doksan beş, yirmi sekiz yirmi sekiz, beş lira.
Bakın böyle. İlk silibimiz gördüğünüz gibi. Daha sonraki silibimiz yine beş lira çıktı arkadaşlar. Bu şey de olabilirdi arkadaşlar. Ee, on liranın beş lirasını karttan, beş lirasını da nakit ödeyeceğim dedi. Burada da şöyle yapalım. İlk etapta bunu iptal edelim arkadaşlar. İptale bastım. beş numaradaki pos işlemlerine girdim. Kartlarımızı iptal edelim. Her birinde beş lira çekersek zaten ayvayı yedik. İlk önce herhangi bir kartımı okuttum. Bakın kayıt numarası dedi. Satış sıfır sıfır dört diyor. Yani dört nolu satış diyor. Kayıt numarasını dört olarak girdim. Bilmiyorum görebiliyor musunuz şöyle. Bakın şuradaki dört numara kartı okuttuktan sonra onayladım. Tekrar kartı okutmamı istedi. Onayladım. Kart numarası bakın bu kart diyor. beş lira çekilmiş diyor. Kayıt numarası dört diyor. İptal edeceğim diyor. Onaylıyor musunuz diyor. Onaylıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iptal edilmiştir. Müşterimize iptali verdim. İkinci nüsha da iş yerine ait. Daha sonra diğer arkadaşı da iptal edelim. Yine başa döneyim isterseniz. İptale bastım. beş numara pos işlemlerine bastım. Yine iptale bastım. Kayıt numarası kartı okutun dedi. Eğer şeyse e, silip elinizdeyse oradan bakabilirsiniz. Ya da kart elinizde zaten direkt olarak kartı okuttuğunuzda bu kartla bu cihazdan yapılan kayıt numarası otomatik olarak çıkacaktır. Bakın üç numara kayıt no. Yani satış yazan. üç numaraya girdim ve onayladım. Kart içinde zaten kartımızı okuyor arkadaşlar. yetmiş bir doksan beş nolu karttan diyor. beş lira çekilmiş diyor. Onaylıyor musunuz diyor. Onaylıyorum arkadaşlar. Çekmiş olduğum her iki karttan da beş beş yani hepsini iptal etmiş oldum. Bakın arkadaşlar satış iptali. Şöyle gördüğünüz gibi bakın satış iptali beş lira diyor arkadaşlar. Burada şunu da yapabilirdiniz. Hani müşteri nakit ödeyeceğim diyorsa işte şöyle diyelim. on lira yazdım. Kredi kartına bastım. Kartı okutun dedi. Geri geldim. Burada vatandaş beş lira nakit para verdi. Nakite bastım. Bakın kalan ödeme beş lira. Bunun için tekrar kredi kartıyla devam edebiliyorum. Kredi kartından da beş lira çekip zaten sonlanıyor. Bu şekilde çıkacaktır. Teşekkür ederim arkadaşlar videoyu izlediğiniz için. Hani bir şekilde dediğim gibi işinize yaramıştır umarım. O yüzden neden abone olmadığınızı anlayamıyorum. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Kolay gelsin.